Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Dün yapılan Huawei P40, P40 Pro ve P40 Pro Plus modellerinin biraz aslında bunlara değinmek istiyorum. Aslında çok fazla P40 ve P40 Pro'ya girmeyeceğim. Biraz P40 Pro Plus'tan bahsetmek istiyorum. Çünkü biraz telefon gibi değil de sanki hakikaten de bir şey diyebiliriz artık, SLR, DSLR makina, fotoğraf makinesi diyebiliriz gerçekten bu ürün için. Kamera tarafında çok yenilikçi teknolojileri var. Hakikaten oldukça başarılı bir işe imza atmışlar gibi görünüyor. En azından yapılan lansmanda gösterilen şeyler falan filan böyleydi. Şimdi telefonun açıkçası P40 Pro Plus'tan bahsedeceğim. Arkasında 5 tane kamera var. 50 megapiksel bir kamera var. Ana kamera var. Bunun aslında Sony IMX sensör olacağı söylendi. Sony'nin yeni bir sensör yaptığı falan filan söylendi. Ama öyle değilmiş arkadaşlar. Huawei kendi sensörünü geliştirmiş ve kendi sensörünü burada kullanıyor. 50 megapiksel bu kameranın f1.9 diyafram değerine sahip olduğunu söylemek lazım. Şöyle söyleyelim, f1.9 diyafram değeri hakikaten kafalarda bir soru işareti bıraktı. Çünkü yani baktığımızda biz f1.4'leri falan filan gördükten sonra biliyorsunuz Honor serilerinde bundan sonra f1.9 diyaframı görmek benim için şaşırtıcıydı, bunu söyleyeyim. Yani daha düşük bir diyaframa sahip olmasını beklerdim. Rakamsal olarak daha düşük tabii ki. Burada yani rakam biliyorsunuz küçüldükçe o diyaframın açılmasıyla ilgili bir algoritma var. 40 megapiksel değerinde bir geniş açı lens var. 18 mm geniş açı lens var. Bence 13'e göre 18'in kullanılması da bence oldukça daha iyi. Çünkü 13 mm ne derseniz deyin yanlarda balık gözü efekti biraz bırakan bir lens sistemi. 18 mm bence burada tam aslında olması gereken geniş açı lensi kullanmış. Hakikaten burada tebrik etmek lazım Huawei'yi. 13 mm yerine 18'e geçiş yapmışlar. Tebrik ediyorum onları. Bu da f1.8 diyafram değerine sahip. Bununla beraber 10x optik zoom yapabilen 8 megapiksel bir kameramız var ve bu f4.4 diyafram değerini arkadaşlar ve 240 mm'de periskop lens desteği var. Bir diğer kameramız 3x zoom yapabilen, optik zoom yapabilen öyle söyleyelim. 8 megapiksel değerinde 80 mm f2.4 diyafram değerine sahip bir kamera var. Şimdi bu 80 mm ne oluyor? Tamamen portre fotoğraflar çekebilmenize olanak sağlanıyor. Gerçekten de 80 mm lens yani şunu söylüyorum işte dedim ya SLR makine gibi, hakikaten SLR makine gibi bir lens kullanmış. Hem geniş açıda hem de telefotoda 80 mm oldukça iyi bir değer. Söyleyelim bunu f2.4 diyafram değeriyle beraber ben arka tarafta muhteşem zaten gösterildi. Muhteşem bokeh efektlerine sahip fotoğraflar çıkartılabileceğini düşünüyorum. 80 mm lensle yani bilmiyorum ama nasıl bir performans sunacak gerçekten çok fazla merak ediyorum. Tabii telefonu görebilir miyiz? O da ayrı bir tartışma konusu. Çünkü ben bu telefon çok Türkiye'de satılacağını düşünmüyorum. Bir de 5. kameramız var tabii ki. Bu TOF kamera dediğimiz arkadaşlar. Derinlik sensörünü sağlayan bir kameramız var. Bu da biliyorsunuz işte genellikle işte derinliği algılayan bir kamera olarak geçiyor. Fakat hani nerede kullanılacak? Daha önce hatırlarsanız Mate 30 Pro lansmanında, P30 Pro lansmanında da gösterilmişti. İşte ayının etrafı falan filan taranmıştı, şuydu buydu. Biraz bu işe yarayan aslında bir sensör. Çünkü baktığınızda eğer ana kamerayla Bokeh efekti çekecekseniz burada diyafram devreye girecektir ama ben orada portre moduna telefonu aldığınız 80 milime geçiş yapacağını düşünüyorum zaten kameranın. Bu TOF derinlik sensörüne çok ihtiyaç var mıydı bilmiyorum ama bu da Huawei tarafından telefona eklenmiş detaylardan bir tanesi. Şimdi bu dediğim gibi Huawei'nin kendi sensörü var. Bu Huawei Ultra Vision sensör adını verdiği bir sensör kullandı. Bence bu oldukça güzel bir en azından gelişim Huawei açısından. Kendi sensörünü aynen Samsung gibi üretebilen, zaten üretiyordu. Ama amiral gemisi telefonunda da böyle bir şey kullanması oldukça başarılı. Şöyle söyleyelim, çok enteresan. Telefonda 1/1.28 inçlik bir sensör var ve hakikaten baktığınız zaman yani burada P30 Pro'dan da Galaxy S20 Plus'ın sensöründen de daha büyük bir sensörle karşı karşıya kalıyoruz. Zaten iPhone 11 Pro Max'in sensörü bu sensörün yanında hakikaten cücük kadar kalıyor. Bunu söylemek lazım. Yani Huawei sensör tarafında çok başarılı bir işe imza atmış. Burada 2.44 mikron büyüklüğünde bir piksel boyutu var ki burada tüm rakiplerinden Galaxy S20 Ultra'dan da daha fazla piksel boyutu sunuyor. Gerçekten Huawei piksel tarafına, yani o piksellerin biliyorsunuz ışığı almalarıyla ilgili bu küçük kutucuklardan bahsediyoruz. O kutucukların büyüklüğü de tabii ki ışık almayı çok etki eden şeylerden bir tanesi. Belki piksel boyutu bu kadar fazla olduğu için de diyafram değerini çok fazla yüksek tutmamışlardır. Yani düşük tutmamışlar, öyle söyleyelim. Eğer hani 1.9'dan daha düşük olsaydı belki kumlanma olabilirdi. Piksel boyutlarından dolayı, piksel boyutu çok yüksek olduğundan dolayı şimdi aslında biraz parçalar birleşiyor. Herhalde diyaframı da o yüzden yüksek tuttular biraz. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. ISO değeri. ISO değeri konusunda yani Huawei işi aldı, saçma sapan bir tarafa götürdü. Çünkü neden diyorum? Telefon zaten işte 409.600 ISO'ya ulaşıyor. Şu an bu videoyu çektiğimiz kamerayla hemen hemen aynı ISO'da. Bizim çektiğimiz A7S2'de 460.000 civarlarında ISO'su var. Ama yani 409.600 ISO gerçekten bir akıllı telefonda çok mümkün olacak ISO değildi ama hakikaten burada tebrik etmek lazım. Şöyle söyleyelim, mesela iPhone ve Galaxy S20 serisinin ISO değeri ise 12.800. Yani ISO tarafında şöyle söyleyelim ya, 12.800 nerede arkadaşlar? 409.600 nerede? Yani artık akıllı telefonun dedim ya, yani artık SLR moduna gelmeleri de böyle ortaya çıktı. Gerçekten oldukça şaşırdım. Bazı düşük ışık performansına sahip bir görsel getirildi ortaya. Şimdi hatta şu anda onu götüreceğim size. Şöyle söyleyelim, bu görsele baktığımız zaman diyor ki sadece düşük ışık modunda bu çalışıyor ve düşük ışıkta bakıldığında diyor, yani düşük ışıkta bu iş yapıldığında diyor, sonuç böyle çıkacaktır diyor. Fakat diyor diğer telefonlarda eğer gece modunu açtığımız zaman, gece moduna baktığımız zaman gece modunda da böyle bir performans ortaya çıkacak diyor. Hakikaten iki fotoğrafa baktığımız zaman büyük bir fark var. Özellikle dediğim gibi yani gece modunu kullanıldı mı öteki fotoğrafta, ki ben baktığım zaman iki fotoğrafın da aynı olduğunu görüyorum Huawei tarafında. Sadece iPhone 11 ve Galaxy S20 serisinde gece modunun açıldığını görüyoruz. Ama bu testleri kendimizin de yapması lazım. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani benim Galaxy S20 serisinde gece yapmış olduğum testte iPhone 11 Pro Max'te gece yapmış olduğum testte şu anda bu gördüğüm görüntülerden çok çok çok, bakın çok değil yani birkaç kat çok daha iyi performans aldığını görmüştüm. Çok enteresan, dediğim gibi ben bu kadar kötü bir performans sergilemediğini görmüştüm. Ama dediğim gibi hangi şartlarda yapıldı, nasıl yapıldı bu testler bilemiyoruz ama zaten Huawei biliyorsunuz lansmanlarında işte Apple'a, işte Samsung'a çakmayı çok seviyor. Yine onların telefonlarını baz alarak bir iş hale getirmiş. Çok önemli bir özellik yine. Yani bana sorarsanız telefonun hatırlarsanız K Zoom vardı mesela. Hatta Galaxy S Zoom diye bir model vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bundan yıllar evvel. Bu telefonlarda 10x Zoom vardı ve telefonun işte kocaman bir merceği öne çıkıyordu, geliyordu. Şu an baktığımız dönemde ise bu telefonun Huawei P40 Pro Plus'ın arkadaşlar 10x Zoom yapabilme yeteneğine sahip olduğunu görüyoruz. Bu da 240 mm tabii ki periskop lensle beraber oluyor. Hakikaten f4.4 diyafram değeri tabii ki bunun yapılabilmesine de olanak sağlıyor. Yani 10x optik zoom gerçekten inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Yani ben bugün bir cep telefonunda bunların olabileceğini hani çok öngöremiyorduk ama hakikaten bunlar da artık geldi. 10x optik zoom'a sahip bir telefonla da karşı karşıyayız. Bundan yıllar evvel 2017 yılında Oppo bu teknolojiyi aslında tanıtmıştı. Hibrit bir şekilde tanıtmıştı. Daha sonra telefonlarına ekledi. Bugünse tamamen hibrit olmayan, en azından söylendiği kadarıyla 10x optik zoom'u telefonda görüyoruz arkadaşlar. Bu yapay zeka Remove Reflection denilen bir özellik var. Bundan da biraz bahsetmek lazım. Bu özellik çok enteresan bir özellik. Bu özellikle beraber arkadaşlar telefonda çektiğimiz fotoğrafta eğer sağda solda istemediğimiz objeler varsa bu objeleri kaldırabilme imkanına sahip olduğumuz bir özellik bizlere tanıtıldı. Nasıl çalışacak? Mükemmel çalışacak mı, çalışmayacak mı bilemiyoruz tabii ki. Gösterildiği kadarıyla mükemmel çalışıyor. Bu tarz aslında uygulamalar var arkadaşlar. Yani bu üçüncü parti uygulamalarda da bunları kullanıyoruz. Yapay zekanın da vermiş olduğu destekte o diğer o yerlerde kaplanıyor arkadaşlar. Güzel de sonuçlara imza atıyor. Benim en azından gördüğüm kadarıyla bu da güzel bir sonuca imza atacak gibi görüyoruz. Bununla beraber ne söylüyor bize arkadaşlar telefonda? Fiyatından biraz bahsediyoruz. 1399 euro. Yani 1399 euro olarak açıklandı arkadaşlar fiyat. Yani Türkiye'deki yani artık bunun yansıması ne olur diyorsanız arkadaşlar açıkçası çok fazla bunu tahmin etmek mümkün değil. Çünkü dolar aldı başını yürüdü gitti. Euro aldı başını yürüdü gitti. Önümüzdeki dönemde neler olur neler biter bilemem ama eğer telefon bugün 13.399 euro seviyesinden Avrupa'da satışa sunulsaydı ve Türkiye'de bu telefon bugün getirilmiş olsaydı ben fiyatın 17.000 TL civarlarında olabileceğini öngörüyorum. Çünkü 14.000 TL aslında 1 euroyu 10 TL civarında bir rakamla çarpıyorduk bundan evvel. Ama yeni gelen arkadaşlar bu dolar ve euroya gelen zamdan sonra biraz daha yüksek bazda çekmemiz lazım. O 1 nokta işte 10'la değil de 11 ile çarpmamız lazım. Belki 12 ile çarpmamız lazım. 12 ile çarpınca tabii ki bu sefer meblağ büyüdüğü zaman KDV'si ve ÖTV'si de artıyor arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz KDV ve ÖTV birbirinden hesaplanıyor. Yani ilk önce atıyorum KDV hesaplanıyor. KDV'li fiyatın üzerinden ÖTV hesaplanıyor falan filan. Yani tek tek uygulanmıyor arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi yani baktığınız zaman fiyatın 17.000 TL civarlarına varacağını düşünüyorum. 17.000 TL verip de bir akıllı telefon almak bugün ülkemizde özellikle bu koronavirüs salgınından dolayı ne kadar mümkün? Bu da biraz sizin vereceğiniz karardan bir tanesi. Telefon hakikaten kamera konusunda inanılmaz olmuş. En azından gördüğümüz kadarıyla inanılmaz olmuş. Ama bu fiyatlara yani bu telefonların satılması mümkün mü? Büyük bir soru işareti. Özellikle Google desteği olmayan, Google desteği tabii ki var. Dışarıdan APK yüklerseniz falan filan var ama bu da dışarıdan yüklediğiniz uygulamaların da ne kadar güvenlikli olabileceğini sizin vereceğiniz bir karar. Yani hani APK Mirror sitesinden indirip de Google uygulamasını kurup telefonunuza yükleyip buna güvenmek, bilmiyorum. Bu da ayrı bir soru işareti arkadaşlar. Çünkü kök dizininde değil, her zaman saldırıya açık bir kapı sizin telefonunuzda oluşturabilecek yapıda özelliklerden bir tanesi. Ben dediğim gibi burada kafada hep soru işareti var bu noktada. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Evet, baktığınız zaman P40 Pro Plus mükemmel bir telefon, muhteşem bir telefon olmuş gibi görünüyor. Ama kamera yetenekleriyle çok çok fazla öne çıkan bir telefon. Kesinlikle çok öne çıkan bir telefon. Ama dediğim gibi 1399 euro yapar mı yapmaz mı? Bir telefona bu kadar büyük rakamlar verilmeli mi? Bunun kararını da tabii ki her zaman olduğu gibi sizler vereceksiniz. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Lütfen evde kalın. Evden çıkmamaya çalışın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen sağlıklı kalın. Dışarıda virüse çok dikkat edin. Söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Önümüzdeki günlerde görüşeceğiz tekrar. Yeni videolarda görüşeceğiz. Şimdi hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.